Evet abi.
Tamam mı? Evet. Demek ki şimdi bu 6 günde yarattık aleminin ayet-i kerimeyi devam ediyorduk. Yani dedik ki 6 gündeki eşyanın tedrici ve zamanla yaratılması bildiren ayet-i kerime eşyanın yoktan iptidaen ibda dediğimiz yaratma şekliyle örneksiz icadını, her şeyin örneksiz, benzersiz yaratılışını ifade ediyor. İlk insanın, ilk kuşun, ilk ağacın, ilk kedinin, ilk balığın yaratılışını ifade ediyor. 7. gün sümmesse ve alel arşi, bu ilk yaratılan şeyi Cenab-ı Hak diyor model olarak her şeye Cenab-ı Hak kaderi bir miktar tayin ediyor. Miktarı kaderi ve bütün sebepleri ve Cenab-ı Hak kanunu tabi kılarak adetullah düsturlarını vaz ederek kudret-i ezeliye ilk yaratılan demek ki o mükemmel ve bir ilmin eseri olan sanatlarının emsallerini demek ki benzerlerini halk etmenin sabit kanunları bu aleme vaz edilmiş oluyor. Bir de mesela artık denizden buhar, buhardan Cenab-ı Hak bulut, buluttan yağmur yağdırma kanunu vaz etmiştir. İlk yaratmak onun eseridir, ibdai sanatıdır. Adetullah dairesinin yarattığı şeyler de onun sanatıdır, eseridir, hallakiyetidir. Bu da inşai Allah'ın hallakiyetidir. İlkin demek ki model olarak demek ki bu kainatı vaz olduğu için kudret-i Rabbaniye'nin o ilk planlı programa göre demek ki yarattığı emsaller, tekrarlar, teceddütler diye diyebiliriz. Artık ağaçtan her sene aynı yaprakla çıkıyor değil mi? Dikkat edilirse. Mesela ceviz ağacından hep aynı ceviz yaprağı geliyor değil mi? Yaratan Kudret-i Rabbaniye'dir. Fakat kaderin verdiği miktarı muayyen miktar verilmiştir. Miktarı muayyen belirlenmiştir. Sinekler hep aynı azalar, ağaçlar aynı meyveler, insanlara aynı uzuvlar takılmaktadır. İşte bu demek ki tedriciliğin ve demek ki def'iliğin demek ki misali budur. Ha, tedricilik ilk safhadadır. Diğerleri ise def'i ve anidir. Peki şu denebilir. Tamam da o zaman bu bahardaki yaratılan ağaçlar, çiçekler, hayvanlar ilk yaratılanların benzerleridir. Bu zamansız değil denebilir yine. Bu da biraz zamana bağlıdır. Hani ilk yaratılan biraz külfet ve zaman istiyordu. Bu aslında insanlara yol gösteriyor. Siz insanlar ancak sebeplere riayete mecbur olduğunuz için bu alem sebepler alemidir. Ancak bir şey planlayarak yapabilirsiniz. Fakat Cenab-ı Hak da mesela baharda yarattığını 6 haftada yaratıyor diyoruz. Yine biraz zaman var gibi. Halbuki emsallerin icadının çok zaman olmaması gerekiyor gibi anlamıştık. Bakın aslında 6 haftada diyelim bahar yaratılıyor. Veya Cenab-ı Hak bir yağmur yaratıyor. Bir anda yaratılan yağmur tanesine kadar sayabilir miyiz?
Sonsuz. Ama önce buhar, sonra bulut, sonra yağmurda bir tedricilik var gibi aşama aşama. Ama bir anda yarattığı şeylere baktığında zaman yine sonsuzluk görülüyor. Mesela baharda dedik ki 6 haftada bahar yaratıyor. Kaç yaprak, kaç bitki, kaç hayvan, hayvanın kaç uzvu yaratılıyor? Ortaya ne çıkar? Sonsuz sayıda. O rakam çıkar. O zaman yani 6 günde, yani 6 haftada yaratılıyor bahar. Yaratılanların sayısı ne kadar? Sonsuz sayıda. Matematikte peki sayının sonsuza bölümü nedir? Yani 6 haftada, 6 günde sayısız bitki ve hayvan yaratılıyor. Sayının sonsuza bölümü sıfırdır matematikte. Yani sıfır zaman ayrılmış oluyor dikkat edilirse. Demek ki yani Cenab-ı Hakk'ın ahiretteki icraatına kıyasla bir zaman varsa da yahut da bu dünyada biraz öncelik sonralık bir zaman sıralama, tedricilik varsa da yaratılanların çokluğuna baktığımız zaman o zamanın olmadığı görülüyor. Yani zamandan münezzeh, zamanla kayıtlı olmayan birisinin işi olduğu görülüyor. Bakın mesela insan vücudunda 70 trilyon hücre var. Ne kadar hücre var? 70 trilyon. Eğer bu hücreyi yaratan zat zamanla kayıtlı birisi olsa, ya men le yemna'u fi'lan fi'l diyor Peygamberimiz. Ey bir fiil bir diğer fiile mani olmayan. Mesela bir hücreyi yaratmak için bir saniye ayırsa, onu yarattıktan sonra diğer hücreye geçiyor olsa, zamanla sınırlı birisi olsa, zamanla münezzeh olan, zamanla kayıt olmayan birisinin işi olmamış olsa, insan vücudunda 70 trilyon hücre var. Her bir hücre için bir saniye zaman ayırsa yaratmak için, o zaman bir insanın yaratılışı için 70 trilyon saniye lazım gelir. 70 trilyon saniye. Bu kaç sene yapar biliyor musun? 2 milyon sene yapar. O zaman bir insanın yaratılışı 2 milyon senede bitmiş olması gerekiyor. Zamanla kayıtlı birisi olsaydı. Peki bir hücrede ne var? 100 milyar zerre var. Atomla yapı inşa ediliyor. Hadi diyelim ki ya bir saniye bile çok fazla zaman oldu. Bir saniyede insan bile çok şey yazabilir. Diyelim ki zaman küçültelim. Saniyenin %1'inde, %1 kadar zaman demek ki da bir iş yapacak olsa, mesela hücredeki atomları saniyenin %1 kadar zamanda kudret çekiciyle yerleştiriyor. Yani çekiciyi almış Kadir-i Zülcelal kudret çekiciyle zerreyi, bak zamanın saniyenin %1 kadar zamanda eğer yerine çakıyor olsa, o zaman bir hücrenin inşası yapılışı 1 milyar saniye gerekir. 1 milyar saniye de ne kadar zaman tekabül ediyor? Biliyor musun? 1 milyar saniye. Yılda 31,5 milyon saniye var.
Demek ki o zaman 30 yılda bir hücre yaratılmış olacak. Bu hesaba göre de yani bak. Saniyenin %1'i kadar zamanda eğer bir iş yapıyor olsa, sonra diğer işine geçiyor olsa, bir hücrenin yaratılışı 30 sene sürecek. 70 trilyon hücre var vücudumuzda. O zaman bu hesaba göre de hücreyi de kattığımız zaman 2 katrilyon 100 milyar senede ancak bir insan yaratılabilir. Böyle mi yaratılıyor? Hayır. Aynı anda bir tek saniyede yeryüzünde bakıyor, saniyede yüz binlerce insan, milyarlarca hayvanlar, sayısız canlılar yaratılıyor. Demek ki o zaman Allah'ın şu anda demek ki yani göz önünde kainatta yarattığı şeylerin sayısına baktığımız zaman denizde, karada, gökte, yerde bunların sınırsızlık ve sonsuzluğu, yarattığı zamanın sınırsız, sınırlılığı demek ki sayının sonsuza bölümü sıfırdır. Yani sıfır zaman ayrılıyor. Zamandan münezzeh bir kadiri mutlakın yaratmasına şu anda şahit olduğumuzu görüyoruz. Hem Cenab-ı Hak bu gibi ayetlerde bize ne buyuruyor? Allah Kadir Zülcelal'dir. Böyle olduğu hikmet bunu gerektirdiği için altı safhada halk etmiştir. Değil mi? Bu gösteriyor ki teenni hikmet dersi veriyor bizlere. Sizler işlerinizi ancak planlayarak, safa safa sağlam plana dayanarak yürürseniz hedefe ulaşabilirsiniz. İlahi ahlak budur. Adetullah budur. Teenni hikmettir diyor. Bunun zıttı hırstır. Peygamberimiz Mekke hayatı 13 senedir. 13 senede Müslümanların sayısı ne kadardır? 200 kadardır. Bir tespite göre muhacirlerin sayısı 226'ymış. Yani Efendimiz 13 yılda demek ki nübüvvet hizmetini yapmış. Yılda ortalama demek ki 15 kişi iman etmiş oluyor demek. 13 yılda 200 kişi ancak Müslüman oluyor. Fakat Medine Münevvere'ye ilk günlerde o Ebu Eyyub Ensari'nin evindeki ortaya Efendimizin Cenab-ı Hakk'ın ikram ettiği mucizesiyle, tam mucizesiyle 180 kişi bir günde Müslüman oluyor sonra. Demek ki bize aynı zamanda teenni hikmet dersi vermiş oluyor. Burada şuna da bahsetmek lazım. Şimdi bu niye birden yaratmadı diyorlar ya. Velen ahharna anhum azâbe ile ümmetin ma'dude. Şimdi ayetlerde geçiyor. Bu kafirlerin bir kısmı diyor ki ya peygamberimize gelip derlerdi ya azap var azap var diyorsun da niye bu azap bir türlü gelmiyor? Yani kafire Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği asere vaid-i ilahisinin azabın hemen tacil edip niçin gelmediğini güya merak ediyorlar. Hemen gelmediği için inkar için bunu sebep gösteriyorlardı. Halbuki bunun sebebi ihmal değil, imhal idi. Dünya bir imtihan yeridir. Müsabaka ve imtihan yerinde elbet insanın küfrüne, zulmüne, günahına müsaade edilmeliydi ki mahkeme-i kübrada bunun hesabı sorulacak. Mahkeme-i kübraya sevkini bu imhal, yani mahkemeye sevkini ihmal zannediyorlar. Azap niye acele gelmiyor diye iman etmiyorlardı.
Peygamberimize ne diyorlar? Bu Kur'an niye birden gelmedi? Birden, birden. Birden gelmedi diye inanmıyorlardı. Sanki birden gelsin inanacaklardı. Abi Kur'an-ı Kerim'de ya sen bir defada gelen bir surenin bir benzerini yap bakalım. Niye birden gelmesini kafaya takmışsın sen? Hadi İhlas suresi bir defada geldi. Onun bir benzerini yap bakalım. Yapmaktan acizsin sen. Demek ki bu Allah kelamıdır. Alem birden niye yaratmadı ya? Birden yarattığı sinek göz önünde, meyve göz önünde, buğday göz önünde. Bunun benzerini yap bakalım. Birden yaptığını işte. Demek ki bunlar nihayetsiz bir ilmin eseri olan harika şeylerdir. İlla yani bunu birden yaratması mı delil olacak Allah'ın varlığına? Demek ki bunun gibi kainat da demek ki o zaman bu şekilde bu yani sorgulanması manasız bir itiraz olmuş oluyor. Kaldı ki kudret-i ezeliyenin azamet ve kibriyasına başka nihayetsiz deliller vardır. Neyi şahit yapıyordu? Mesela Manzume-i Şemsiye'ye bakın. Etrafındaki gezegenlerin güneşe olan mesafeleri farklı. Büyüklük küçüklükleri çok farklı. Süratleri çok farklı olduğu halde harika bir nizam ve denge içerisinde onun sevk idare edilmesi ne kadar aşikar ve güzel bir şekilde azamet Rabbani şahittir. Kaldı ki bir saray muhteşem ve mükemmelliğiyle 6 günde de yapılsa, 6 saatte de yapılsa, 1 saatte de yapılsa sanatkarının mevcudiyetine ve kemaline zaten delildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.